Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu, genel kurulda konuştu. Trabzonspor'un borcu, yayıncı kuruluşun şikayetleri, altyapıdan oyuncu transferi gibi birçok konuya değinen Başkan Ağaoğlu, üyeler tarafından gelen sorulara da yanıt verdi. Trabzonspor'un borcu, yayıncı kuruluşun şikayetleri, altyapıdan oyuncu transferi gibi birçok konuya değinen Başkan Ağaoğlu, üyeler tarafından gelen sorulara da yanıt verdi. Şampiyonluğa rağmen kadro maliyetinin neden arttığı sorusu ise gündeme damgasını vurdu. Başkan Ağaoğlu, Şampiyonlar Ligi için geniş bir kadroya ihtiyaç duyulduğu için transferlerin yapıldığını ve kadro maliyetlerinin arttığını belirtti. Ağaoğlu, hedef gerçekleşmeyince maliyetlerin yük oluşturduğunu ve kırk milyon euro olan maaş bütçesinin Ocak ayında otuz milyon eurolara çekilmeye çalışılacağını belirtti. Başkan Ağaoğlu şu ifadeleri kullandı. Bu ekonomik tablo sadece Trabzonspor'un değil hiçbir futbol takımının içinden çıkacağı tablo değil. Bu tablonun en kıyısındaki takım Trabzonspor. Satılan oyuncular ile alınan oyuncular arasındaki fark on nokta altı milyon eurodur. Neden kırk milyon euro maaş bütçe oluştu? Şampiyonlar Ligi'ne katılabilseydik geniş bir kadroya gerek vardı. O yüzden bu rakamlara ulaştı. Basın mensuplarına hitap ediyorum. Şu oyuncu ile anlaşıldı, bu oyuncu ile görüşüldü haberleri doğru değil. Bir sirkülasyon olursa, aşırı durum olursa belki transfer olabilir ama şu anki hedefimiz bu kırk milyon euro olan maaş bütçesini Ocak ayında otuz milyon eurolara indirmek olacaktır. Başkan Ağaoğlu'nun bu açıklamasından sonra gözler takım kadrosuna çevrildi. Abdullah Avcı'nın açıklamaları akıllara geldi. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın da daha önce yapmış olduğu açıklamada, üç dört aydır devreye girmeyen, bireysel performansı artmayan oyuncular var. Kamp dönemi çok iyi geçti. Ben her maçı kazanmak isterim. Trabzonspor her yarışın içindedir. Herkes farkına varacak. Ben oyuncu beklemeyeceğim. Burası Trabzonspor. Oyuncu performansını artıracak. İçine girmek için her türlü gayreti, fiziksel, zihinsel, enerji olarak içine sokacak. İçine sokmayacaksa Trabzonspor'da kaynak var. Altyapıdan oyuncu alır oynatırım. İfadeleri yeniden gündeme geldi. Kimler gidecek? Yapılan bu açıklamaların ardından gözler Ocak ayında kimler ile yolların ayrılacağına çevrildi. Çıkan haberlere göre Abdullah Avcı'nın performanslarından memnun olmadığı Djaniny, Yusuf Yazıcı, Yusuf Erdoğan, Larsen ve Bardi listenin başında yer alıyorlar. Avcı'nın raporu doğrultusunda harekete geçecek olan yönetim bu oyuncular ile yolları ayırmak için anlaşma zemini arayacak ve gitmeleri konusunda kolaylık sağlayacak.